Merhabalar, ben Emre Ünsal. Gaziantep Vicdan Ahmet Güner Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniyim. Yaptığımız bu proje eğitim teknolojileri kategorilerinde yer almakta. Aynı zamanda mezun grubundayız.
Üç.
Bir tane İngilizce öğretmeni, bir tane de görsel sanatlar uzmanıyla e, çalıştığımız bu projede e, takım adımız Kelime Avcıları. Drama tekniği ile görsel kelime materyali ise projemizin adıdır. Projedeki hedef kitlemiz Milli Eğitim müfredatını yürüten tüm ilkokul ve ortaokul öğrencileridir. Gerek yapılan araştırma sonuçları, gerekse kendi deneyimlerimize baktığımızda İngilizce öğretimde birçok sorunla karşı karşıya kalmaktayız.
Üç.
Bizler sorun kaynağı olarak gördüğümüz kelime üretimini nasıl daha etkili ve kalıcı hale getirebiliriz sorusuna cevap aramaktayız.
Üç.
Bu kapsamda e, içinde resimli kelimeler bulunan e, bir Snap Words e, tekniğini kullandığımız, yani resimli kelimeler tekniğini kullandığımız özgün bir materyal tasarlamayı düşünmekteyiz.
Üç.
Seçtiğimiz bu, bu kelimeler ünite kelimelerinden oluşmakta.
Üç.
Buradaki amacımız ise seçilen bu kelimelerin belirli bir bağlam içerisinde drama tekniğiyle kullanılarak sunulması.
Üç.
Ayrıca özgün olarak üreteceğimiz senaryolarda bu eğitim materyaliyle anlamlı öğrenmelerin ve kalıcı e, öğrenmenin e, sağlanmasını hedeflemekteyiz.